Yeniden merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Valla bu videoyu çekmek için gene böyle masamın üzerine göstermem <laughs> lazım size. Ee, farklı zamanlarda alınmış olan ürünler var. Bazılarını çekmeceye kaldırmış olabilirim, atladıklarım olabilir kullandığım için ama e, Gratis'ten beklediğim birkaç bir şey var. Önce onları söyleyeyim ne aldığımı. Daha sonra elime geçenleri anlatmak istiyorum. Çünkü Gratis'e on gün önce falan sipariş verdim. Daha hala sipariş alındı aşamasında. Ee, Beaulis'in pembe pudrasını almışım. Çok methediliyor diye. Çok pudra insanı değilim zaten biliyorsunuz ama e, denemek için onu almak istedim. Eclipse'in bir fan fırçasını aldım aydınlatıcı kullanmak için. Ee, Beaulis'in e, kaş maskarasını aldım. E, bu çift taraflı törpüler var. Bir tarafı törpü, bir tarafı tırnak etleriniz böyle e, makas şeklinde böyle hani aldığınız bir ürün, artık benimki eskimişti bayağı. E, Lykd'ın All-in-One maskarasını aldım. E, fırçası hoşuma gitti ama kullanmadım daha önce. Bir de benim klasik oje kurutucu Speed It var ya, ondan aldım. Onlar gelecek gelmiş gibi farz edelim artık arkadaşlar. Bu arada saçlarımı bugün yaptırdım, diplerini. Fönüm bozuldu bile. Şimdi e, bazılarını kullandım, bazılarını kullanmadım. Artık elimde bu video olsun, editleyeyim ve bir an önce yayınlayayım. E, stoktaki videolardan önce bunları yayına alayım ki rahat rahat kullanayım istiyorum. E, Dove'un bu, vallahi yaraladım, belki göstermişimdir geçen videoda. E, vanilya ve limon çiçekli olan çok güzel bir deodorantı. Sadece sıktığınız zaman kokusunu alıyorsunuz. Vücudunuzdan parfüm kokusu çıkmıyor. Yıllardır ben terlemiyorum diyen bir insandım. Koltuk altından terlemiyorum diyordum. E, yüzümün ne kadar terlediğini zaten biliyorsunuz. Meğerse benim dört beş seneden fazladır kullandığım Garnier Roll-On e, terlememi önlüyormuş ve buna çok üzüldüm. E, direkt deodoranta geçtim. Terliyorum evet ama sıfır koku. Bu azaldı. Şimal dedi ki anne Rexona da çok güzel. Ben de kullanıyorum ve sıfır alüminyum. E, bunu da kullanıyorum. kırk sekiz saat koruyucu diyor ama ben sabahları kalktığımda e, uyguluyorum. Bunun biraz daha böyle fresh, e, biraz daha parfümü gelen bir e, kokusu var ama bunun da koruması, ter koruma, e, koruması gayet güzel. Ocean Fresh olanı. E, kaldırabildiğim kadar kaldıracağım. E, yeni bir çekmece düzenlemesine gitmem lazım çünkü. E, Beaulis'in Burnt Bronzer'ını almıştım. Bunu bilmiyorum e, göstermiş miydim? Hafif ışıltılar var içinde. Hani kontür için değil, direkt böyle e, bronz olarak kullanmak için. Bir pudra daha aldım. Pastel'in Beauty Filter. Bende toz pudra var ve maalesef böyle hani ciğerlerime kadar gidiyor. O yüzden böyle hmm, daha az kullanıyorum onu diyeyim. Bu da böyle bir şey, e, yüzümdeki fondötenleri almış ama böyle incecik yapılı bir fondöten. Gene benim ışık e, şey yapıyor.
gidiyor. Ee, şu hmm, Nude Look serisi Golden Rose'un maskarası BİM'de satılıyordu. Şöyle nasıl diyeyim size, kum saati şeklinde fırça olduğumdan, e, daha doğrusu beklediğimden daha başarılı çıktı. Çok hoşuma gitti. Aynı seriden gene Nude Look'tan sıfır kaç olması lazım? dörtlü galiba ama bir daha bakayım. Bunu da biraz kullanmayan çok çabuk kirlenme problemleri var. Evet, sıfır dört numara. Şöyle bir renk. Yani ben swatch yapayım. Zaten bol bol swatch yapacağım size. Güzel bir renk. Dudakta gayet hoş duruyor. Bir de Lykd'ın e, bu My Lips şu jumbo e, kalemlerinden, ismini hemen söyleyeyim size. Fancy Donut. My Lips Up. E, o da böyle biraz daha e, pembe şeftali arası diyebilirim. Bunu da normalden fazla kullandığımı söyleyebilirim size. Ee, şimdi şöyle e, Agartha diye bir markanın Trendyol'dan aldım. Hindistan cevizi özlü aktif karbonlu bir diş macununu aldım. E, çay, sigara ve maalesef kahve içmekten dolayı benim ön dişlerimde sararmalar oluyor bazen. E, dikkat de çekiyor. E, normal karbon maalesef diş etlerimi mahvetti. Bir ay kadar kullandım ve baktım tahriş etmeye başladı. Ona bayağı bir ara verdim. O yüzden böyle beyazlatıcı etkisi olan e, bir e, şey almak istedim. Bitkisel e, tam koruma şeklinde geçiyor. E, bunu Gratis'ten aldım. Nascita Pro'nun iki yüz elli dört numaralı allık fırçası. Hatta açayım şimdi. Nasıl olsa yerleştireceğim. Karışık gidiyorum. Aa, çok yumuşak. O bayağı iyi. Güzel. Bunu böyle şimdilik koyayım. Yarın kullanırız. <laughs> Şu hmm, saça duşta masaj yapan aletlerden Eclipse'in bu şeyden aldım. Gratis'ten. En son alışveriş. Baktım böyle o kadar sert ki dedim ki kafamı delecek herhalde bu. E, duşta bir kere kullandım, baktım yok öyle değil. Ama orada ben e, şu silikon olanlardan da söyledim. Bu yeni geldi. E, bunu kullanmış olduğum için sürebiliyorum şu anda kafama. E, çok farklı değiller açıkçası. E, Şimal dedi ki o zaman anne bunu bana ver. Onu sen kullan. Onu şimdi videodan sonra şey yapacağım. E, duşa bırakacağım.
Valla elime geçenlerle birlikte şöyle semt kozmetikçisinden alışveriş yapmıştım. Gene benim ışık gidiyor. Ee, böyle minik minik tokalar aldım. Böyle ortadan e, saçlarımı ayırıp ensede topuz yaptığım zaman kullanmak için. Ee, onu da onun içinde şöyle bir e, fön tarağı, fön değil topuz tarağı aldım. Waxlarından almak istemedim çünkü e, maalesef waxları şeymiş. E, arındırması çok zor olduğu için e, şey yapmadım, onu almadım. Ben böyle köpükle ya da kendi haliyle ortadan ayırıp enseden topuz yapıyorum. Gayet de güzel oluyor. Bayağı uzun bir video olacak bu arada arkadaşlar. E, Görkem'in çıkartmış olduğu yeni Görkite Sentesol Recovery Lip Balm elli S P F içeriyor. İki kere falan kullandım. E, ağırlık hissiyatı yok. Çok hafif böyle bir vanilyamsı kokusu var. Fakat şu kısmı böyle oynak bakın. Böyle yaptığınız zaman kapanıyor. Biraz ambalajlanmada yani sıkıntı var. Şöyle yana kayıyor. Ee, bu sabah mesela mat rujun altına kullandım. Gayet başarılıydı. Ee, Note Cosmetics'ten e, Baked Highlighter aydınlatıcılara <laughs> taktım bu ara. Ee, hatta yüzüme sabah onu sürmüştüm. Ee, bendeki sıfır bir numarası şöyle bir renk bakın. Sarıya yakın, yakın bir renk. Elinize aldığınızda çok pigmentli ama yanakta böyle aynası da var. Çok güzel aslında uygulamak açısından. Gerçi burada büyük ayna da kullanıyoruz ama e, bunu da beğendim. E, şöyle ambalajları ben gene klasik atayım şeye <laughs> yatağımın üzerine. Ee, şimdi neyden başlayayım tekrar? Ee, Eve Shop'tan şu benim en sevdiğim Golden Rose'un Essential High Definition Lift and Great e, Volume maskarası. Kaç tane bitirdim bilmiyorum. E, fakat artık ben BİM'de göremiyorum bunu. E, Eve Shop'ta e, bayağı uygun, böyle seksene falan düşmüştü sanırım. Onu Eve Shop'tan almış oldum. E, bir adet Gabrini'nin şöyle mor göz kalemi. Onu da şöyle göstereyim. Bunu sürmedim daha. Şöyle. Hatta bunu da böyle kaldırayım yerine. Yeni bir çekmece düzeni yapacağım dediğim gibi. Ee, şöyle bugünkü göz kapağımda e, olan kalın kalem şeklinde çektiğim Note'un e, üç tane jumbo göz kalemlerinden aldım. E, bunları denedim. Hatta bununla ilgili bir Reels videom ve e, şeyim var. Hmm, Shorts'um videom var. E, oradan ayrıntılı bakabilirsiniz. Şöyle göstereceğim sadece. İnanılmaz kalıcılar, hemen silmek gerekiyor. Tüm göz kapağınızda uyguladığınızda çok güzel duruyor. Bakın Emerald, e, Petrol and Purple. E, bu da çok güzel. Göz kapağınıza tam dağıttığınız zaman harika bir mürdüm rengi oluyor. Bunu hemen silmem lazım. Yoksa e, böyle cifle falan çitilemek gerekiyor. Gözümden de ancak yağ bazlı bir e, temizleyiciyle çıkarttığımı söyleyebilirim size. Ee, başka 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 sıradakiler nedir? Ha, e, nottan alışveriş yaptığımda böyle işte limiti tamamlamak için de bir tane oje aldım. Gel Look e, serisinden on numara sanıyorum ki. E, pardon on altı e, Garnet Red olarak geçiyor. E, elimdekine benziyor mu? Birbirine yakın sayılırlar ama artık önümüz kış. E, bu renkleri kullanacağız zaten. Şimdi şuradakilere geçeyim ben hemen. Yine böyle gratis karışık alışverişinden e, yapmış olduğum Eclipse'in birazcık kullandım, kusura bakmayın kirli duruyorlar. E, fırçalar, şu karıştırma fırçası yassı. Bu da normal böyle katlanma bölgesine falan uygulamak için gayet başarılı buldum. Bir hafta on gündür de falan kullanıyorum bunları. Gayet güzeller. Bir tanesi Beaulis'in e, Tunitlerinden bu. Gene mürdüm rengi. Bunu ben yıllar önce bir kere aldım, iki kere aldım, bitirdim. Sonra birisine verdim, cinnamon rengi. Çok güzel duruyor. Yani elimde mürdüm göz kalemleri var ama e, şey yapmadım, kullanmadım bunu e, video çekmeden önce. Hemen sileyim. Üç tane lykd'ın göz kalem, dudak kalemlerini aldım. Asansörlerinin birçok rengi var zaten bende ve çok memnunum. E, numaralarını, isimlerini söyleyeyim. Şu Autumn. Şöyle. Bu da böyle bir kızıl kahve gibi. Bunlar da fena değil. Yani böyle yirmi küsür liraya falan düşüyorlar. Bir tanesi Suspect. Daha böyle kiremitimsi. Ve bir tanesi de yine açık nude e, karamel rengi. Bunların hemen hemen hepsini ben böyle birer sefer falan kullandım. Beaulis'in gene Kiss It serisinden yüz on bir Soft Kiss rengi. Ee, bende bu serinin iki üç rengi daha var. Bu rengine bayıldım. Gerçekten övdükleri kadar varmış. Mesela o kalemlerle falan çok güzel oluyor. Ha, alışmıştım masamın üstüne bunlar. <laughs> Bunları kullan masanın üstüne kullanıyordum ben. Um, Başka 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 <clears throat> Flormar'dan normalde şu Baked allıkları e, dört yüz elli civarı falan. üç dört rengini Flormar kendi sitesinde yüz on liraya düşürmüştü. E, almış olduğum renk benim hmm, sekiz, pardon kırk beş Touch, Touch of Rose. Onu da şöyle göstereyim. Bayağı güzel, böyle aydınlık. E, cildimde belli olmayacak diye düşündüğüm ama gayet güzel duran bir renk. Hele açık tenliyseniz sizde çok daha iyi duracaktır. Bakın yansımaları falan gayet başarılı ve güzel. Ee, başka başka başka. Şimdi e, semt kozmetikçisine gelmeden önce tamamen bir özenti ve kendimi eğlendirmek amaçlı şöyle bir e, fondöten ve cilt ürünü zaten kullanıyorum biliyorsunuz. E, bazı ürünleri karıştırmak gerekebiliyor. İşte fırçayı aldığınızda çok oluyor vesaire. Bunun üzerine e, uygulamak için fondöteni bir böyle aparat aldım. Palet diyelim. Bir de şöyle bir fırça. Bunu da Sebibe birçok önermişti. Ee, başka marka almış ama onun verdiği linkte Türkiye'de de var dedi. Bunu aldım. Sadece şu kısmı birazcık yamuk gibi geldi ama hiç kullanmadım. Ee, bu da böyle fondöteni çok eşit ve düzgün e, uyguladığı söyleniyordu. Bunları böyle dışarıda bırakayım ben, yarın bunları uygularım muhtemelen. Onun haricinde e, tabii bunların hepsi dediğim gibi tek seferde alınmadı. Herhalde üç dört ay geçti en son alışveriş videomdan sonra. Ee, bazılarını da eklemedim. Çünkü stok çekmeceme attım onları ve onlarla ilgili ayrı bir videom var gelecek. A yüz birlerde e, satılan Flormar'ın Extra Shine serisinden e, şöyle hemen bunun rengini söyleyeyim. Bu renklerde hiç görmemiştim. sıfır üç mavi rengi. Genelde böyle mat, e, nasıl diyeyim size, simsiz yani pembe, mor gibi renkler vardı ve bir tane bu kalmıştı. Gayet güzel duruyorlar. Hem tek başına hem de e, diğer şeylerin üzerine. Kamerayı oynattım. E, Semt kozmetikçisinden gene <laughs> benim böyle alışveriş yapmış olduğum bir şeyde, mağazada. Benim şeyi sevdiğimi biliyorsunuz. E, şu marka L'Oreal Paris. Hatta şu rengini kullanıyorum. Bunlar stick allık dudağa da uygulanır. Muhtemelen göze de uygulanır. Mesela bu öncekinin rengi. Bunu göstermiştim zaten. Ama yanakta bu kadar cart durmuyor. Benim için sadece en kötü kısmı şey, e, kavun kokuyorlar maalesef. Bir de onun şu rengini aldım. iki yüz, e, yüz iki bu. Öbürsü de turuncu olan da yüz dört. E, totalde böyle dört rengi vardı. E, ama birbirlerine çok yakın olduğu için bakın böyle durduğuna bakmayın tabii ki.
Dağıttığınız zaman kullandım ben bunu. Çok tatlı bir pembeye dönüşüyor yanakta. Hani ben de alerji vesaire yapmıyor. Her seferinde söylüyorum. Bunların birçoğu aynı yerlerde üretiliyor. Merdiven altı değil. Üzerinde bildiğiniz markası var vesaire. Hani şunu ilk defa duydum ama oradaki e, satıcı bayan kendi dudağımda gösterdiğinde e, Emily'nin iki yüz üç numaralı e, dudak kalemiyle çok güzel duruyordu. Bunun markası valla L V P diye bir marka. Biraz sert yapısı ama aa, bak ucu kırılmış mesela tabii. Böyle elli lira falan gibi bir fiyatı var. Ama mesela Şimal falan çok sevdi bunu. Alttan böyle o Görkem'in dudak e, balmını şey yapabilirim, e, sürebilirim belki, kullanabilirim. E, o şekilde daha rahat uygulanır diye düşünüyorum. Şöyle bir minik fırça hediye ettiler bana orada. E, bence allık için gene oldukça şey, kullanışlı bir fırça kullandım yani onda. Bir adet gene aynı e, L'Oreal Paris'in highlighter'ını aldım. E, yüz üç numara. Bunda da dört renk falan var. İşte turuncuya yakını var, pembe simlisi var, sarılısı var. E, ben bunun yansımalarını çok sevdim. Bunu da kullandım. Çok kolay dağılıyorlar. Gayet gayet e, başarılılar. Gene aynı yerden son bir tane e, Gabriel'in gene Lovers Rouge diye, artık böyle sonbahar kış geliyor. Bu renklere el atacağız. E, Lover Rouge'lardan renk numarası var mı acaba diye bakıyorum ama yok. Bunlar renklerden sanırım ayırt edeceğiz. Bunun da böyle birkaç rengi vardı ama orada böyle e, ortak birlikte karar verdik şeyle birlikte. Çok çok uzun oldu. Elimde bile denemedim, öyle söyleyeyim. Denedim, yok elimde denedim ama dudağımda denemedim. Çok güzel gözüküyor. Yanakta nasıl olur bilmiyorum ama bence dudak için e, güzel gözüken bir ürün. E, yapacağız inşallah. Bakın bu da kalıcı gibi gözüküyor bayağı. Şimdi e, çekmecelerimi tabii malzemeler artınca ve birazcık da dağıldığı için şöyle organizerlar aldım çekmece için. İki tane böyle. Bunu hop şöyle yatağıma bırakayım. Bir tane de böyle işte bronzer, allık vesaire falan kullanmak için, koymak için öyle aldım. Ee, yarınımı sanırım e, şeye geçireceğim. Bütün gün çekmecelerimi düzenlemek için getir, geçireceğim. Şu e, Hydra Juice Makeup Academy'nin şu lip balmları. Hatta bir ürün almıştım. Onu da çıkartayım göstereyim. Bir değil iki. İşte diyorum ya, o kadar çok uzun zaman oldu ki. Çok başarılılar. İnanılmaz başarılılar. Ee, göstereyim rengini. Bunda da dört beş renk var ama en güzel renk bu. Dudakta daha opak duruyor tabii ki. Hani şu anda uygulasam üstüne şey anlaşılmayacak ha. Hmm, çok fazla mesela sürdü.
Tabii alttakinin simleri gözüküyor şu anda. Ama e, oldukça başarılılar. Eve Shop'tan aldım bunu. E, gene Eve Shop'tan sevdiğim benim Makeup Academy'nin beşli far paletlerinden e, Utopia vardı bende. E, ne vardı başka? Utopia var. E, Natural Wanderlust var. Bir tane de büyüklerden var. Illusionist. Bu yeni gelmiş bronz rengi. Bronze olanı. Yani bu seriyi komple aslında tek sadece Makeup Academy'den <laughs> böyle şey alın, e, set alın. E, sevdiğiniz renklerde hepsini gerçekten e, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gene bir uygun fiyatlı gratis alışverişimden Wet n Wild'ın şöyle e, pembeli morlu bir setini aldım. Umduğumdan çok iyi çıktı. Kalıcılıkları da oldukça iyi. Böyle hani yirmi beş otuza falan denk geldi diyebilirim. Hızlı hızlı geçiyorum. Bunları muhtemelen göstermedim. Flormar'dan iki tane tekli farlarını ben çok seviyorum. Daha önce de göstermiştim. Şu kahverengi olan Swiss Chocolate. Bu da e, Moon's Reflection. Bu da tam bir böyle hani taş rengi taupe dedikleri e, renkten. Onları e, göstermedim, fark ettim size. Şimdi e, bunları hızlı hızlı geçeceğim ama gene elimde göstermek durumundayım tabii ki. Viral oldu artık biliyorsunuz N Y X'in Buttermelt Blush'larından ve e, bronzerlarından aldım. İkisinin de bize gelen en koyu rengi. Şöyle söyleyeyim, e, aşırı pigmentliler, zaten Reels'ımı izlerseniz görürsünüz. Body Off e, şey olan, bronzer olan, Feeling the Butter sıfır dokuzda allık olan. E, gösterdiğim zaman birbirlerine yakın gibi gelecek renkleri ama e, farklılar. E, maalesef yama yama duruyorlar. Yani e, bir sürü fırçayla denedim. Bazılarıyla iyi oldu, bazılarıyla olmadı. Artık böyle evet, farklı duruyorlar. Sadece şöyle göstereceğim size. Yani ilk dokundurduğunuz gibi kalıyor. Çok büyük bir e, pudra fırçasıyla böyle iyice vurup uygulamanız gerekiyor. Hala çalışmalarım devam etmekte ve çıkmıyor arkadaşlar. E, fiyatları çok çok yüksek. Böyle bugün hatta bine çıkmış gibi gördüm. Kupon tanımlamışlar güya. E, Trendyol'da. Watsons'ta bunlar üç yüz yetmiş beşe düşmüştü. E, inanılmaz gerçekten olduğu için. Aslında sıfır dört numarasını merak ediyordum ben ama sıfır dört numarası stock out olduğu için maalesef e, onu alamadım ama almam artık zaten. E, çünkü uygulamada gerçekten sıkıntı çekiyorum.
Şu Garnier'in, hatta bunu gösterdim mi bilmiyorum önceki şeyimde. Dev Boy böyle beş yüz M, yok üç yüz seksen mililitrelik e, dört çeşit şeyleri geldi, vücut kremleri, losyonları. E, bu nemlendirici kırk sekiz saatli olan karpuzlu. Bunu yarıladım. Şimal'e de aldım bundan. Gene böyle iki Albiyode gibi falan ara ara çok çok fiyatı düşen ürünler bunlar. Geçen gene çok düşük fiyatlı bulmuş olduğum için de mango ve C vitaminli olduğu olanı yüzde doksan yedi, e, doğal içerikli olan. E, bu da şey, hmm, Multi Glow diyor. Bunun nemlendirmesi birazcık daha yoğun. Öbürsü biraz daha böyle, e, yoğurt, e, vardı ya hani Body Shop'ların o formda. Ama bu da öyle yani. Ve enteresan bir şekilde mesela mango kokusu almıyorum ben. E, vanilya kokusu alıyorum. Karpuz kokusu da rahatsız etmedi beni. E, bunlar böyle krem yaptım burnumu. E, şey oldu, stok olmuş oldu. Gayet de güzel oldu. Az kaldı birkaç tane de böyle cilt bakım ürünü ihtiyaçlarımı, e, gene böyle büyük bir, e, Insta şeyden, Trendyol'dan şeyle aldım. Nasıl diyeyim, kampanyayla aldım. Skin Master'ın Arbutin, Niacinamide, Glycolic Asit ve Hyaluronik asitli serumu. Bunları artık böyle gece ve gündüz olarak böleceğim. Ee, uzun sürede dayanırlar zaten. Gene Skin Master'ın kolajen, hyaluronik asit ve pantenol. Ee, sadece hyaluronik asitini de Şimal'e aldım. Ee, gene aynı marka Skin Master'ın, e, resveratrol çok öneriliyor özellikle olgun ciltler için. Vitis Vinifera Leaf Extract, Pantenol, hyaluronik asit içeren bir serum. Bunları geceye ekleyeceğim sırayla böyle. Bir de C vitamini, e, askorbil, e, fosfat, niasinamid ve hyaluronik asit içeren. Bunu sabah rutinime C vitamini ve, e, hyaluronik asit ekliyorum. Geceye de bir ya da iki tane birbiriyle uyumlu, e, serum ekliyorum. Artık dilim damağım böyle şey olmaya başladı. E, bir tane de e, Skin Whitening Krem, e, gece kullanıma uygun arbutin, niasinamid, glikolik asit ve hyaluronik asit içeren bir nemlendirici aldım. Bunlar benim böyle, e, elimde gerçekten ba-, yani çok azaldılar. Stok çekmecemdekileri de zaten göreceksiniz. E, videoda hangisini öne alırım bilmiyorum ama muhtemelen bunu düzenledikten sonra elim alırım. Hava gene kapadı bu arada. E, ışık ayarlarını ayarlayabilirsem CapCut'tan ayarlayacağım. yirmi beş dakikalık bir video oldu arkadaşlar. Bayağı bir şey almışım ama dediğim gibi, e, şeyde geniş bir zaman, e, sürecinde aldım bunları.
Kullandıklarınız varsa e, ya da abla şununla ilgili bir video çek, şunları yap, e, yenilerle makyaj falan olabilir derseniz öyle bir videoda çekebilirim. E, bayağı çekmem gereken video var. Stokta da var. Birazcık bu aralar sizi videoya boğacağım diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bitti dedim. Son olarak da e, bu bizim tuvalet çok küçük, böyle hani çok yoğun bir şeye gerek yok. Bunda kokusunu koklama fırsatım oldu. Green World'un e, Sound of Christmas Reed Diffuser. Elmalı böyle tarçınlı falan bir şey herhalde. E, bunu da e, ilk defa deneyeceğim ama tabi buraya vermiyor kokusunu. E, bunu da kullanacağım. Kenarda kalmış. Bunu <laughs> direkt kaldırmak için tekrardan videoyu başa açtım. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.